Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün E T S ikide sıfırdan başladığımız kariyerin onuncu bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aracımız Volvo eski kasa. F altıya basarak da şöyle yükümüzü görüntüleyelim. Çekici taşıyacağız. Çekicimiz Scania. Yeni kasa Scania taşıyacağız. on dört ton. Edirne'deyiz. Yolculuğumuz Tırnova'ya olacak. üç yüz on kilometre. İş yerimizi de ekranda görüyorsunuz. Güzel de bir para verecek. Ben ücret olarak en yüksek olanı seçtim İş seçerken. Böyle aracımızı bir çalıştıralım.
Yola koyulalım.
Tam rotarderımız da var. Mükemmel. Şöyle ufak ufak biz şirketten çıkışımızı yapalım. Siz de aşağıdan like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize keyifli seyirler.
Sağa dönün.
Şöyle bir bakalım. Volvo'muz yedi yüz beygir.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bakalım bizim ne kadar işimizi görecek. yedi yüz elli vermezler.
Sola dönün.
yedi yüz elli niye versinler ki bize? Biz yedi yüz elli isteriz ama yedi yüz elli vermezler. Problem yok. yedi yüz de bizi kurtarır. Yine sevmediğim usuldeyiz. Akşam trafiği. Akşam sürüşlerinden nefret ederim E T S'de.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Ama yapacak bir şey yok. Ekmek parası için gece gündüz fark etmeyecek.
Sağdan devam edin.
Bir önceki videoyu izlemeyen arkadaşlar için kartlara bırakacağım bir önceki bölümün videosunu. Oradan bir önceki bölümde neler yaşandı, ne oldu, ne bitti izleyebilirsiniz. Şöyle sola geçelim.
Soldan devam edin.
Truckers M P'de e, bazı böyle saçma sapan hareketler yapan, ban sebebi hareketler yapacak olan insanların e, videolarını short videosu olarak yayınlayacağımı söylemiştim. Ondan vazgeçtim. Onun yerine o almış olduğum kayıtları hepsini birleştirip tek bir video olarak e, yayınlayacağım.
Soldan devam edin.
Yavaş yavaş derliyorum çünkü videoların süreleri çok kısa olduğu için e, yaklaşık şöyle bir nereden baksan bir otuz video gerekir. yirmi otuz ya da bir belki belki otuz beş kırk video. Bakalım yeterli bir dakikaya ulaşıncaya kadar videolar beklemede kalacak. Bakalım. Onları da en kısa zamanda yayınlayacağım. Bu derlediğim, atacağım videoların hepsi e, garanti banlanmış kişilerden oluşacak. O yüzden biraz uzun sürebilir. O videoyu kaçırmamak için de aşağıdan abone olup bildirim zilini unu-, açmayı unutmayın.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Abi sağdan çıkacağız da bakalım geç. Tamam geçtik. Yavaş gidiyorum ben.
Sağ çıkışı kullanın. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Bir daha seviye atladığımızda bu, e, yeni bir başarım açacağımız zaman uzun yolu seçeceğim bu arada. Çünkü genelde hep aynı istikametler geliyor. İşte Burgaz, Tırnova vesaire. Yani o yüzden biraz uzun yolla açalım ki daha çok şehirlere ulaşabilelim. Tabi biraz daha para gelecek buna bağlı olarak. Şu rötarları kapatalım.
Evet, yine bir takım kontrollerden geçiyoruz.
Yeni rota bulunuyor.
Evet, kontrolleri tamamladık. Şimdi kaybettiğimiz zamanı basa basa kapatmaya çalışacağız. Valla koltuğu çok öyle e, detaylı ayarlamıyorum. Bunu birçok videoda da bahsetmişimdir zaten. Şu yol bilgisayarını göremiyorum ya. Direksiyonu biraz yukarı kaldırdım.
Düz ilerleyin.
Çünkü bazen kamera açısından şey olmuyor. Ee, nasıl desem. Yoldan çok direksiyon görünüyor. O yüzden koltuğu biraz yükseltmek zorunda kalıyorum. Koltuğu yükselince de haliyle direksiyonu da yükseltmemiz gerekiyor.
Düz ilerleyin.
Bu sefer yol bilgisayarı görünmüyor. Volvo'da öyle oldu en azından. Diğerlerinde öyle bir sorun yoktu. Biz bu arkadaşı sollayabilecek miyiz? Karşıdan gerçi kimse gelmiyor da. Benim tır biraz ağır kaldı.
Tertemiz.
Sağda kalın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
Yine zifiri karanlık buralar ya. Buralara bir ışık mışık bir şeyler koysalar var ya, mükemmel olur da. Issız yollara pek koymazlar yani. Ama olsa güzel olur.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Elimde güzel olduğunu düşündüğüm birkaç tane araba modu var. Onlardan bir tanesini bundan sonraki videoda yayınlayacağım. Umarım o da hoşunuza gider. Ee, mod videosu uzun zamandır gelmiyordu. Sen bir bize aynen. Eyvallah hocam. Eyvallah hocam. Yol verdin bize. Biz buradan akıp gitmemiz lazım çünkü acelemiz var. Ben geçtim ama ama arkadaş yavaş kaldı.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sen önünde kalmasaydın iyiydi.
Sağ çıkışı kullanın.
Sola dönmeye hazırlanın.
İnşallah sağa dönersin. Sen baya yavaş gidiyorsun ya.
Sola dönün.
Adamsın. Hocam sen de çok yavaş gidiyorsun be. Ve karşı bir tık diğer şeylere göre kalabalık geldi bana ama. Dur, virajda sollamayacağım. Çünkü burada ben ne kadar virajda sollasam karşıdan hep araba gelmiştir. O yüzden bu sefer onu yapmayacağım.
Sağdan devam edin.
Heh şükür. Allah o gün botlar bize çalışıyor ya.
Sağdan devam edin.
Evet, seni geçemeyiz. O yüzden şöyle gireceğiz. Ya burada bu kadar da yavaşlama hocam. Devam et. Arabasın sen ya. Hadi tır olsan neyse. He diyeceğim.
Soldan devam edin.
Aman ha. Hasar almayalım. Çok bir yolumuz kalmadı çünkü.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Yolculuğunuz sona erdi.
Evet, sağ salim geldik geleceğimiz yere. Şöyle T P'lerimizi en yükseğinden alacağımız için geri geri parkı seçeceğim. Kontağımızı kapatalım. Evet, tertemiz sağ salim bir şekilde geldik. Bonuslarımızı, T P'lerimizi toplayalım hemen. Güzel seviyede atladık. Ben burada yine tabii bilgileri okuyarak ilerlemenizi tavsiye ediyorum ama ben sürekli aynı rotadan gitmekten sıkıldım. Hem de zaten neyi yükseltsem o oranda belirli bir para artışı yapacak. Tabii siz buradaki bilgileri okuyarak en mantıklı olanı seçin. Ama ben sürekli aynı yere gitmemek için ve sonuçta yine de biraz daha fazla para vereceği için ben yine uzun yolu seçeceğim. Bunu zaten söylemiştim. İlerlememizi, ilerlememizi yaptık. Evet, bir teslimatın daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve gelecek videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.